Mesela arkadaşlar bildiğiniz gibi zombiler güneşin altında yanıyor. Ve arkadaşlar şu an biz de onun özelliğini kazandığımız için şu an biz de bir zombi olduğumuz için arkadaşlar biz de yanıyoruz. Gördüğünüz gibi hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta morph modunu tanıtacağım arkadaşlar. Sizlere kısacası arkadaşlar bu modun ne işe yaradığını anlatayım arkadaşlar. İstediğiniz canlıya dönüşme modu arkadaşlar kısacası. İlk önce arkadaşlar sizlere modun kurulumunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar ilk önce hemen oynaya basıyoruz. Oynaya bastıktan sonra arkadaşlar ben arkadaşlar zaten hazır bir dünya oluşturdum. Şimdi evet mesela kalem simgesine dokunduk arkadaşlar. Daha sonra eklentiler sekmesi altında arkadaşlar kaynak paketlerine geliyoruz. Paketlerime geliyoruz. Buradan arkadaşlar sizde arkadaşlar paketlerim de olacak. Ben zaten etkinleştirdiğim için etkin kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi bu paketi etkinleştiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar işlem bu kadar. Başka bir yer yapmanıza gerek yok. Şimdi hemen oynaya basalım. Hemen dünyamıza geçelim isterseniz. Hemen şöyle oyna dedim. Hemen bekleyelim. Evet şimdi hemen şöyle kendime survival moda alacağım. Şuradan hemen slash survival moda geçelim. Şöyle game mode 0. Tamam şimdi arkadaşlar şöyle ilk önce arkadaşlar morph modunu nasıl aktifleştireceğimizi sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar ilk önce aktifleştirmek için shift'e basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar zıplıyoruz. Zıpladığımız zaman böyle tekrar kalkıyoruz. Bakın burada bir yazı çıktı. Tap to open morph menu. Morph menü diyor arkadaşlar. Buna bastığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar dönüşebileceğimiz yaratıkların hepsi burada mevcut arkadaşlar. Şöyle üzerine dokunduğumda ilerlemesi lazım. Niye öyle oldu? Heh, aynen böyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde tüm canlılar burada gözüküyor arkadaşlar. Peki bunlar neden kilitli? Sizlere şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar bunların kilidini açmak için bu canlıları kesmeniz lazım. Hani mesela arkadaşlar biz az önce orada zombi kilitliydi. Bizim arkadaşlar zombi açmak için bir zombi kesmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten birkaç tane yaratık var. Şimdi ben arkadaşlar şimdi hemen şu sandıktan eşyalarımı alacağım. Bakın burada gördüğünüz gibi zaten setler hazırladım. Bunların hepsini bir alalım. Hemen giyelim bunları. Şöyle hızlı bir şekilde. Hemen şöyle. Şöyle hemen zırhlarımızı giyelim hızlı bir şekilde. Şöyle abi. Evet güzel. Tamam şimdi şöyle şunları ikinci sıraya taşıyalım hızlı bir şekilde. Evet şimdi arkadaşlar hemen şöyle. Mesela gördüğünüz gibi ben burada zombinin kilidini açmak için arkadaşlar, yani birkaç canlının kilidini açmak için ben burada arkadaşlar birkaç tane yaratık koydum. Şimdi hemen geliyoruz kılıcımızla şu şekilde hemen bunu kesiyoruz. Bakın şu şekilde hemen keselim hızlı bir şekilde. Bakın şöyle kestik. Bunu kestikten sonra arkadaşlar bakın şimdi geliyorum. Şöyle shift'e bastım ve tekrardan zıpladım. Ayağa kalktığım zaman arkadaşlar şöyle tap to morph menüye tıkladığım zaman arkadaşlar burada bunun açık olması gerekmiyor mu? Evet arkadaşlar neden olmadığını anladım. Dünyayı arkadaşlar oluşturmadan önce deneysel oyun kullanı açmamız gerekiyormuş. Ben de açık değilmiş. Ben de arkadaşlar açıp tekrar geldim. Şimdi Hemen şöyle arkadaşlar sizlere göstereyim. Mesela arkadaşlar biz burada zombiyi kesecektik en son. Mesela zombiyi keselim şu şekilde hızlı bir şekilde. Zombiyi kestikten sonra bakın şimdi Unlocked Zombie Morph. Diyor ki burada arkadaşlar zombi dönüşümünün kilidi açıldı diyor. Biz şimdi arkadaşlar şöyle shift'e basıyoruz. Shift'e bastıktan sonra arkadaşlar zıplıyoruz. Zıpladıktan sonra menüye dokunuyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi zombinin kilidi açıldı. Mesela ben zombiye dönüşmek istiyorsam arkadaşlar zombiye geldik. Şöyle arkadaşlar ne yapıyoruz? Shift'e basıyoruz. Bir dakika, shift'e basıyoruz. Bakın bu şekilde shift'e bastığımız anda dönüşüyoruz arkadaşlar. Hatta şu şekilde sizlere gösterebilirim. Şuradan hemen çıkayım. Şahıs görünümü değiştireyim. Şöyle ayarlardan hızlı bir şekilde. Video seçeneklerine geliyorum. Şuradan hemen 3. şahıs arkadan yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Hatta şöyle zırhlarımı da çıkarayım. Bakın bu şekilde bunları hemen çıkaralım hızlı bir şekilde. Bu arada arkadaşlar birkaç canlının özelliklerini kazanıyoruz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bildiğiniz gibi zombiler güneşin altında yanıyor. Ve arkadaşlar şu an biz de onun özelliğini kazandığımız için, şu an biz de bir zombi olduğumuz için arkadaşlar biz de yanıyoruz. Gördüğünüz gibi yani birkaç yaratığın özelliklerine sahip olabiliyoruz. Zaten şimdi sizlere göstereceğim. Yalnız ölmeden önce şu kaskı takalım. Evet, şöyle elmamızı yiyelim hızlı bir şekilde, ölmeyelim. Tamam, şimdi bakın mesela şu şekilde bir zombiyiz. Hatta şuradan da şu şekilde şuradan da gösterebilirim arkadaşlar sizlere. Şimdi şöyle abi hemen diğer canlıların yerine geçelim. Mesela arkadaşlar şimdi bu arada arkadaşlar mesela elimizde bir item varsa tuhaf gözüküyor. Tabii ki bunu bırakırsak arkadaşlar şu şekilde normale dönüyor. Şimdi şuradan hemen şahıs görünümümü değiştireyim tekrardan. Evet, hemen birinci şahısa geçtik. Şimdi şuradan çıkalım. Şimdi arkadaşlar mesela tekrardan diğer yaratığımıza dönüşelim. Mesela kabuğa dönüşelim. Hemen geliyoruz, kabuğu kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela arkadaşlar insan olmak istiyorsak da şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Shift'e basıyoruz, zıplıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normal halimize döndük arkadaşlar. Şimdi mesela kabuk olalım. Kabuğumuzu kesiyoruz. Kabuğumuzu keselim şu şekilde. Kestiğimiz zaman arkadaşlar tekrar shift'e basıyoruz. Zıpladıktan sonra tekrar menümüzü açıyoruz arkadaşlar. Buradan bu yaratığı yani kabuğu seçiyoruz. Shift'e basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle de sizlere göstereyim. Bakın bu sefer de kabuğa dönüştü. Bu şekilde arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi kabuğa dönüştük. Şimdi mesela arkadaşlar burada diğer canlılara da dönüşebiliyoruz. Bunları arkadaşlar ben size kısa kısa göstereceğim. Şimdi şöyle burada da arkadaşlar Enderman vardı. Enderman arkadaşlar bildiğiniz gibi ışınlandığı için arkadaşlar biz hemen mesela Enderman'e dönüşelim. Şuradan hemen bir bal kabağı alalım. Şöyle bal kabağı aldık. Yumurtasını aldık. Şimdi şöyle bal kabağımızı takalım ilk önce hızlı bir şekilde şöyle. Mesela arkadaşlar bazı mesela kabuk yanmıyor bildiğiniz gibi güneşte. Mesela kaskımı çıkardım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o canlının özelliklerini kazandığım için hiçbir şekilde güneşte yanmayacağım arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar ben mesela hemen bal kabağını takıyorum kafama. Daha sonra şuradan hemen Enderman yumurtasını koyuyorum. Şimdi şöyle şuraya koyalım mesela. Bakın bunu kesiyorum bu sefer hızlı bir şekilde. Yalnız bu biraz bize zorluk çıkaracak. Gel abi. Tamam, bunu keseriz, sıkıntı yok. Şöyle vuralım. Hızlı bir şekilde, evet, öldürdük mesela arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Diyor ki arkadaşlar burada Enderman'in dönüşüm modunu açtın diyor. Şimdi şöyle hemen bal kabağımızı çıkaralım hızlı bir şekilde. Şöyle zırhımızı tekrardan giyelim. Şimdi şöyle abi tekrar shift'e bastık, zıpladık, şöyle zıplayalım. Zıpladıktan sonra şu an normal halimize döndük. Şimdi tekrar shift'e bastık, tekrar zıpladık. Daha sonra gördüğünüz gibi tekrardan menümüzü açmak için tıkladık. Şimdi buradan doğru ilerliyoruz. Şu şekilde bakın gördüğünüz gibi zaten Enderman'in kilidini açmıştık. Mesela Enderman alalım şimdi. Bakın Enderman'in özelliğini kazanmış olduk. Bildiğiniz gibi arkadaşlar zaten Enderman'ler istediği yere ışınlanabiliyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bakın burada da arkadaşlar sol menüde sol üstte arkadaşlar ekstra bize can da verdi gördüğünüz gibi. Ve bakın bu canlının özelliklerini kazandık mesela. Şöyle teleport olmak için istediğimiz yere dokunuyoruz. Şu şekilde hiçbir hasar almadan arkadaşlar hızlı bir şekilde ışınlanıyoruz. Şimdi şöyle tekrardan eski halimize dönmek için tabii ki şöyle shift'e basıp zıplıyoruz. Şimdi mesela arkadaşlar iskeleti deneyelim. Hani iskeletin yayı da var, belki kullanabiliriz. Mesela şunu keselim hızlı bir şekilde. Bakın tekrardan iskeletin diyor dönüşüm modu açıldı diyor. Tekrardan arkadaşlar zıplıyoruz. Tekrardan menümüze geliyoruz. Şimdi menümüze tekrar geldik. Şuradan hemen iskeleti seçiyoruz. Şuradan hemen geçtim ben onu. Şimdi hemen iskeleti bulalım buradan. İskeletimizi bulalım hızlı bir şekilde. Bakın iskeleti buldum. Shift'e bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten iskelete tekrardan dönüştü. Bu arada akşam oluyor. Şöyle hemen havayı sabah yapalım. Gündüz yapalım. Şimdi iskelete dönüştük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun özelliğini alamadık sanırsam. Yavaşlık gibi bir efekt kazandık. Bu neymiş? Dayanıklılık, ateşe dayanıklılık vermiş arkadaşlar bizlere. Bu şekilde iskeletin özelliklerini de kazanmış olduk. Şimdi eski halimize dönelim hızlı bir şekilde şöyle. Mesela arkadaşlar ben sizlere ek olarak diğer canlıları göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar ben sizlere burada arkadaşlar ekstra olarak arkadaşlar bu modda bazı hayvanlara da dönüşebiliyoruz. Şu şekilde zaten ben birkaç tane yumurta alalım hemen hızlı bir şekilde, birkaç tane örnek yumurta ekledim buraya. Şimdi mesela arkadaşlar şöyle envanterimize alalım onları hızlı bir şekilde. Mesela koyun 3 tane canlı aldım arkadaşlar. Şimdi tekrardan ne yapıyorum? Bunları koyuyorum. Bunlar arkadaşlar yine kilidini açmak için tabii ki öldürmemiz gerekiyor. O yüzden şu şekilde hemen spawn edelim. Şimdi şöyle hemen öldürüyoruz abi hızlı bir şekilde. Bakın gördüğünüz gibi zaten teker teker kilitleri açılıyor. Şimdi ineğimizi de keselim hızlı bir şekilde. Bakın bunun da kilidi açıldı. Son olarak şu tavuk kaldı. Hemen arkadaşlar tavuğumuzu da keselim. Tavuğumuzu da hızlı bir şekilde kestik. Tamam. Tavuğumuzu da kestikten sonra onun da kilidi açıldı diyor arkadaşlar zaten. Şimdi Şöyle tekrardan geliyoruz. Shift'e basıyoruz. Tekrardan zıplıyoruz. Zıpladıktan sonra tekrar menümüze basıyoruz. Şimdi buradan hemen arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim. Acaba tavuk olunca uçabilecek miyiz? Onu merak ettim. Şimdi buradan hemen tavuğa geldim. Shift'e bastım. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an tavuğa dönüştük. Yalnız abi böyle hani zıpladığımızda bakın böyle uçabiliyoruz aslında. Bir dakika şöyle mesela şuraya çıkalım mesela, buradan aşağı atlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde. Bakın bu şekilde arkadaşlar uçabiliyoruz. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Süzülüyoruz arkadaşlar yüksekten düşünce. Şimdi bunun da özelliğini kazandık. Tabii ki arkadaşlar bunun çok az canı olduğu için bakın burada ne kadar canı varsa mesela 2 canı var. Biz 2 canımız 2 cana düştük arkadaşlar. Çünkü tavuk olduk. Şimdi hemen şöyle havayı açık yapalım hızlı bir şekilde. Şöyle hava durumu açık. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bir de size örümceğin özelliğini göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar örümcekler duvarlara tırmanabiliyorlar bildiğiniz gibi. Şimdi biz de tırmanacağız. Bakın şimdi geliyorum tekrardan, kilidini açtım şu an zaten. Şimdi tekrardan zıpladım, zıplıyorum. Daha sonra eski halime döndüm. Tekrardan shift'e bastım. Tekrardan zıpladım. Bir dakika olmadı. Evet şimdi oldu. Şimdi şöyle hemen tıkladım morph menüme. Buradan hemen spider'ı seçiyorum. Yani örümceği seçiyorum buradan. Şöyle bulalım örümceğimizi. Şuradan. Evet örümceği bulduk. Şimdi shift'e bastık. Örümceğe dönüştük gördüğünüz gibi. Bakın mesela abi uçuyor muyuz? Bir dakika ne oluyor? Ha, shift'e bastık diye tırmanıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle sizlere göstereyim. Bakın shift'e bastığımız anda arkadaşlar gördüğünüz gibi duvara tırmanmaya başlıyoruz. Bildiğiniz gibi zaten örümcekler de tırmanıyor duvarlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Örümceğin de bu şekilde özelliğini kullanabiliyoruz. Şimdi şöyle inelim bir dakika. Şöyle zıpla, evet. Şimdi hemen shift'e bastık. Normal halimize dönmek istiyorum. Bir dakika, shift'e bastıktan sonra zıplamamız lazım. Evet şimdi normal halimize geri döndük. Hatta arkadaşlar direkt fazla video uzatmayalım. Son olarak arkadaşlar koyunu göstermek istiyorum. Çünkü koyunun da bir özelliği var arkadaşlar. Mesela şuradan hemen bir koyun alalım. Bakın koyunu keselim şuradan hemen hızlı bir şekilde. Koyunu koydum. Kestim hızlı bir şekilde şöyle. Şimdi koyun zaten bunları daha önceden kesmiştik. Ben niye kesiyorum? Tamam şimdi şöyle shift'e bastım. Morph menümü açtım. Daha sonra şuradan hemen şöyle geldim bakın. Sizlere koyunun özelliğini de göstermek istiyorum. Bakın. Şöyle koyunu seçtim ve shift'e bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi koyun olduk. Koyun olduğumuz zaman arkadaşlar hatta şu şekilde sizlere göstereyim. Ve şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Şu an şu zırhları da çıkaracağım tabii ki. Bu zırhları çıkardık. Bakın şimdi mesela arkadaşlar bildiğiniz şu an bir koyunuz. Hatta şu elimizdeki şu kılıcı da bırakalım. Koyun ne yapar abi? Mesela karnı acıktığı zaman ot yer bildiğiniz gibi arkadaşlar. Tabii ki biz de ot yiyebiliyoruz. Bakın shift'e basıyorum, gördüğünüz gibi ot yiyoruz abi. Efsane değil mi? Bakın tüm canlıların özelliklerine sahip oluyoruz. Gerçekten arkadaşlar şöyle arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi shift'e basarak bu arada yiyoruz. Onu da buradan söyleyeyim. Shift'e bastığımız zaman gördüğünüz gibi Bu şekilde çimen yiyoruz arkadaşlar. Bu şekildeydi kısacası. Siz diğer canlılara da bakarsınız. Ben hepsini göstermedim arkadaşlar. Birkaç tane daha var. Sizler bunu kurcalarsınız. Şimdi o zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.
Bang.